Bir oyun oynayacağız. Bakalım içinde ne çıkacak, tamam mı? Bu Deniz'in, tamam mı Yusuf Deniz? Bu senin, bu abinin, Alparslan'ın, bu da annenin, tamam mı?
Yok, bu benim.
Bekle. Şimdi herkes açsın bakalım içinde ne çıkacak.
Bu benim. Benim.
Deniz'in içinde aa bir sürü şeker çıktı.
Benimkinde bir tane çıktı. Anneminkinde ben atıyorum.
Benimkinde aa benimkinde yok. Ben benim ben şeker yemeyecek miyim?
Al anne.
Sen bana mı verdin? Aferin sana. Teşekkürler Deniz.
Teşekkürler anne.
Şimdi başka bir oyun yaptık. Şimdi üç tane. Bu Yusuf Deniz'in, tamam mı Deniz?
Babam mı?
Bu Alparslan'ın, abinin, bu da anneninki. Herkes kendini kaldırsın bakalım ne çıkacak içinde. Ah, benim bir tane şeker çıktı. Alparslan senin?
Benimki hiç yok.
Aa, Alparslan'ınki hiç çıkmadı. Aa, Alparslan üzüldün mü?
Yok. Üzüldüm, şaka yaptım.
Aa, aa, Deniz Alp abin çok üzüldü.
Deniz ama benimki yok.
Abine vereceğim mi şeker?
Evet.
Ver bakalım o zaman abine bir tane. Aferin sana. Sen bana da mı veriyorsun? Kurban olurum ben sana.